Amerika'da sıradan bir günde yaşanan bir olay var karşımızda. Bildiğiniz gibi oradaki evlerin tasarımları bizimkilerinden çok daha farklı. Kendilerine ait garajları ve kilerleri var. Ama evlerin tek sorunu prefabrik yapıda olması. Yani şiddete dayanıklı değiller. Bu ayılar da bu olayı çözmüş durumda. Aile garajın çöplerini kovada biriktiriyor ve kış aylarında genellikle çöp kutularını aç ayılara karşı saklamayı tercih ediyorlar. Ama nafile. Mükemmel koku alabilen burunları sayesinde en ufak parça yiyeceği bile bulan ayılar bu video kaydındaki gibi evin garajını parçalayıp çöp kutusunu kaçırıyor. Sizin de böyle bir sorunuz olsaydı nasıl bir çözüm bulurdunuz?
No, we just cleaned it! By his mouth. Damn it! Should I just beep the horn?
Yes.
No! Come on!
Beep.
Oh!
4 yaşındaki çocuk öğretmenine bir sır verdi. Öğretmenin çocuğun babasına ne yaptığına inanamayacaksınız. Sensi 54 yaşında bir okul öncesi öğretmeniydi ve öğrenciler için her şeyi yapabilecek bir kadındı. Sensi bir gün tüm öğrencileriyle selamlaştıktan sonra sınıfa girip derse başladı. Ama çok garip bir şeyle karşılaştı. Sınıfın en güler yüzlü çocuğu Kendall arka sıraya geçmiş, sessiz bir şekilde ağlıyordu. Sensi oldukça ilgili bir öğretmendi ve çocuğa ne olduğunu öğrenmek için dersin sonunda çocuğun yanına gitti. Çocuk başlarda zorlansa da bir süre sonra babasıyla ilgili her şeyi öğretmenine anlattı. Sensi duyduklarından sonra gözyaşlarını tutamadı ve bir şeyler yapmaya karar verdi. Öğretmenin yaptıklarına inanamayacaksınız. 4 yaşındaki çocuk öğretmenine bir sır verdi. Öğretmenin çocuğun babasına ne yaptığına inanamayacaksınız. Campbell öğretmenine her şeyi anlatmaya başladı. Çocuk babasının böbrek hastalığı olarak bilinen hayatı tehlikesi olan bir hastalığa yakalandığını söyledi. Babasının durumu her geçen gün daha da kötüleşiyordu ve çocuk babasını kaybedeceği için durmadan ağlıyordu. Çocuğun durumuna çok üzülen Nancy tüm ailesinin hayatını değiştirecek bir şey yaptı. Öğretmen hastaneye gitti ve Campbell'ın babasına böbreğinin uyup uyumadığını öğrenmek için test yaptırdı. Test sonucunda öğretmenin böbreği adama uyuşmuştu ve Nancy hiç düşünmeden çocuğun babasına böbreğini verdi. Ve Nancy öğretmen bir çocuğun mutluluğu için babasının hayatını kurtardı. Öğretmen olmak anne ya da baba olmak gibidir. Ders verdiğiniz öğrenciler sizin her şeyinizdir. Siz de bir gün öğretmen olsaydınız Sensi'nin yaptığını yapar mıydınız?
Marty ormanın ortasındaki çiftliğinde yeni bir havuz yaptırmıştı. Tek isteği temiz, huzur dolu bir yaz geçirmekti. Ama her güneşlendiğinde ya da şezlongda her yattığında onu huylandıran bir şey hissediyordu ve görmüyordu. O da sonunda dayanamayıp kamera taktırdı. Ve gelin hep birlikte görüntüye bakalım.
Çocuk ameliyattan önce doktordan bir istekte bulundu ama ailesi öğrenince şok oldu. Ufak çocuk Jackson doğduğunda beyninde bir kistle dünyaya gelmişti. Doğduğundan beri arkadaşlarıyla oyun oynamak yerine sürekli hastanelerdeydi. Ve hastane artık onun evi olmuştu. Jackson sürekli ameliyat olarak bu konuda ustalaşsa da yakında hayatının en büyük ameliyatını olacaktı. Büyük ameliyat günü geldiğinde ise Jackson hayatında hiç olmadığı kadar gergindi. Doktor ailesine çocuklarıyla vedalaşmalarını söyledi ve onu ameliyata götürdü. Jackson makinalara bağlanıp uyutulmadan önce doktordan bir istekte bulundu. Ve doktor ailesine sormadan çocuğun isteğini yaptı. Çocuğun isteğine inanamayacaksınız. Çocuk ameliyattan önce doktordan bir istekte bulundu ama ailesi öğrenince şok oldu. Doktor çocuğun isteğini duyunca çok şaşırmıştı ve bu durum gerçekten de çok üzücüydü. Çocuk yıllarca hastanede kaldığı için hiç arkadaşı olmamıştı ve tek dostu hemşirelerin verdiği oyuncak ayıydı. Doktor hemşirelerden bir ameliyat masası daha getirmelerini istedi. Doktor bu zamana kadar hiç böyle bir şey yapmamasına rağmen çocuğun isteğini kabul etti. Çocuk tek dostunun da onunla birlikte hasta olduğunu düşünüyordu ve doktordan kendisinden önce ayıyı ameliyat edip iyileştirmesini istedi. Doktor çocuğu uyutmadan önce son kez mutlu etmek için ayıyı ameliyat etti. Oyuncak ayının koltuk altında ufak bir yırtık tespit eden doktor, ayıya operasyon sırasında oksijen maskesi de taktı. Hastaneden yapılan açıklamada Jackson ve küçük bebeğin ameliyatlarının başarılı geçtiğini, yan yana yatan hastaların durumlarının iyiye gittiğini belirtti. Jackson'ın ailesi doktora ve görev yaptığı Nova Scotia eyaletindeki Halifax Sağlık Merkezi'ne oğullarını operasyon öncesi rahatlatmak için harcadıkları çabadan dolayı teşekkür etti.
Türkiye'de bir Hyundai markasının yetkili satıcısında çok enteresan bir olay yaşandı. Bayide araba bakmaya gelen aile araçları kontrol ederken hoşlarına giden bir arabanın içine bindiler. Yetkili satıcı danışmanı araç hakkında bilgiler verirken birden aracın sesini merak ettiğini belirten aile arabayı çalıştırması sonucu olanlar oldu. Bir anda ayağı gaz pedalına takılı kalan müşteri sıfır arabayı bayinin camından dışarıya kaçırdı. Etrafındaki insanlar ne olduğunu anlamaya çalışırken olanlar oldu. Hem camdan uçan araba hem de etrafındaki arabalara zarar vererek yeni bir araba sahibi oldu. Böyle bir hata yapsanız ve o aracı almak zorunda bırakılsanız ne yapardınız? Aile kızı evlat edindi ama korkunç gerçek İngilizce öğrendikten sonra ortaya çıktı. Emre ve David çiftinin 4 çocuğu vardı. Ama bir gün ailelerini daha da büyütmek istediler. Bunun için hayatta hiçbir umudu kalmamış ve birinci gelecek kurmak isteyen bir çocuğa şans verdiler. Ve bir kuruma başvuru yaptılar. Kurumdakiler 5 yaşındaki Ugandalı bir kız çocuğunun yuvaya ihtiyacı olduğunu söylediler. Aile bu kız çocuğunu hiç düşünmeden evlat edindi. Çünkü kurumdakiler de kızın çok kötü travmalar geçirdiğini ve ailesini kaybettiğini ve çok kötü şeyler yaşadığını söylediler. Kız ailesiyle anlaşamıyordu çünkü dillerini bilmiyordu ve aile 6 ay boyunca kıza İngilizce dersi verdi. Ama korkunç gerçek İngilizce öğrendiğinde ortaya çıktı. Aile kızı evlat edindi ve korkunç gerçek İngilizce öğrendikten sonra ortaya çıktı. Kız İngilizce öğrendikten sonra aile kızın anlattıkları karşısında şok olmuştu. Kız aslında Uganda'daki hayatından mutlu olduğunu ve ailesinin ona sevgi gösterdiğinden bahsetti. Evlatlık veren kurumun söylediklerinin aksine aslında kızın ailesi hayattaydı ve mutlu bir yaşamları vardı. Millie ve David çifti kurumun aslında yalan söylediğini ve onları kandırdığını fark ettiler. Çift duyduklarından sonra araştırma yapıp kızın gerçek ailesini buldular. Kızın annesi kızını yurt dışında eğitim veren bir kuruma gönderdiğini sanıyordu. Ama aslında durum çok farklıydı. Hayırsever sanılan grup para karşılığı çocukları evlat ediniyordu. Bu olaydan sonra kurum kapatıldı ve çocuklar ailelerine kavuştu.
Amerika'da bir yapı marketin güvenlik kameralarına yakalanan görüntüler sizlerin ağzını açık bırakabilir. Öğlen saatlerinde mağazanın hafif doluluk gösterdiği noktada ilginç bir olay yaşandı. Mağazanın internet sitesinden Stil marka bir ağaç motoru satılmıştı. Onu kargolamak için görevli standa geldiğinde ağaç testeresini bulamadı. Güvenlik kameralarına baktıklarında ise gerçek ortaya çıktı. 35'li yaşlarında hafif balık etli bir kadın kocaman olan ağaç motorunu bir anda pantolonunun içerisine sokup ortalıktan kayboluyordu. Yüzünde maske olduğundan dolayı yüz tespiti de yapılamayan bu kadın ağaç motorunu pantolonuna sokup götürmüştü. Tek kelimeyle helal olsun ablacım diyoruz. Bu arada hırsız hala daha yakalanamadı. Japon Haruto Hosu ile tanışın. Kendisi dünyanın en garip sanat eserlerini çıkartanlardan birisi. Kendisi aslında çok fakir biri. Balon satarak geçimini sağlayan Honsu bir gün yeteneğinin görülmesini istediği için sokakta şov yapmaya karar verir. Ama amacı sadece çocukları mutlu etmek ve 3-5 tane daha fazla balon satmaktı. Şansına o gün tüm haber bültenlerinde çıktı. Ve şu an Japonya'da balon elbise akımını başlattı. Ve kendisi siparişlere yetişemiyor. Sizce zengin olmak tesadüf müdür yoksa yetenek midir?
夜上海，夜上海，你是个不夜城，花灯起，车声响，歌舞升平。
Amerika'da sıradan bir akşamüstü. Thomas arabasını almış, işten çıkmış, evine doğru yorgun bir şekilde gidiyordu. Yolda karşı şeritten bir kişi dörtlüleri yakmış sinyal veriyordu. Ama Thomas onu dikkate almadı. Sonucunu ise ağır ödedi ve sığır sürüsünün içine girdi. Thomas ağır yaralı bir şekilde hastaneye kaldırıldı. Sürüden bir boğa telef oldu. Arabası ise kullanılamaz duruma geldi. Ya siz olsaydınız size sinyal veren birini dinler miydiniz? Rusya'da sıradan bir günde bir satıcı mallarını satmaya çalışırken başına oldukça trajikomik bir olay geldi.
Pazar yerine benzer yerde bir sürü satıcı vardı. Ama bu adamın başına gelmesinin sebebi sabah işe giderken üstüne ballı tarçınlı parfüm sıkmasından kaynaklanıyordu.
Just a casual Monday morning in Russia.
Aç bir ayı birden pazara indi ve adamın üstüne gitmeye başladı. Trajikomik olay ise burada patlak verdi. Adam korkudan ağaca tırmanmıştı. Ama ayı ise adamda bal var sanıp arkasından o da ağaca tırmandı.
Все, пиздец, он
Çevredeki insanlar gözü dönmüş ayıyı vazgeçirene kadar çok zorlandı.
достанет.
Ama ayıyı sonunda vazgeçirdiler ve adam ayının gazabından kurtuldu.
Just a casual Monday morning in Russia.
Ayıların bulunduğu bölgede siz de yaşasaydınız acaba ballı parfüm sıkar mıydınız?
Ну все, пиздец, он.